Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün biraz eğlenceli bir içerik yapmak istedim. Web uygulama güvenlik açıklıklarını bir tier list yapacağız. Tabii ki burada bütün güvenlik açıklıkları yok. Sadece belli başlı, hani benim gözüme çarpan, önemli gördüğüm güvenlik açıklıkları var. Tabii ki burada çok fazla eksik var. Ee, videoda çok uzamasın diye hepsini de koymadım açıkçası. Sadece belli başlı e, önemli olarak gördüğüm güvenlik açıklıkları. Hani diğerleri önemli değil mi diyeceksiniz. Hayır, onlar da çok fazla daha da e, şey güvenlik açıklıkları var. Yani hepsi yok. Onu söyleyeyim size. E, sadece belli başlı güvenlik açıklıklarını koydum. on dokuz tane güvenlik açığımız var arkadaşlar. on dokuz tane güvenlik açığımız var arkadaşlar burada. Ve bunlara bir tier list yapacağız. Şimdi Broken Authentication. Broken Authentication nedir? Authentication'da olan bir e, güvenlik açığı, bir sorun. Yani Authentication ve Authorization'la alakalı bir videom vardı. Orada açıklamıştım. Örneğin yakın zamanda GitLab'da çıkan e, parola resetleme güvenlik açığı. Yani bir e, ben bir kullanıcıya parola resetleme isteği yapıyorum. Örneğin ben diyorum ki e, senin parolanı sıfırlayacağım. Senin parolanı sıfırlarken maili bana da gönderiyor. Yani ikimize de parola sıfırlama maili atıyor ama aslında sana senin senin için oluşturulmuş parola sıfırlama isteği bana da geliyor. Ve ne olmuş oluyor? Burada Broken Authentication hatası oluyor. Hatta ben o, o videoda bahsetmiştim bunun nasıl oluştuğu ile ilgili. Ne yapıyordu? Adam bir array'in içinde iki tane mail gönderiyordu JSON'da. Ee, daha sonra content type'ını değiştiriyordu. Application JSON yapıyordu ve o mail gittiği zaman backend'de arka plandaki fonksiyon onu e, tek bir mail olarak algılamak yerine e, array olarak gönde gönderiyordu ve bu da e, böyle bir güvenlik açığına sebep oluyordu arkadaşlar. Hatta yakın zamanda ne çıkmıştı biliyorsunuz. Next nokta J S'te e, dokuz nokta iki civarında bir kritiklikte bir güvenlik açığı çıkmıştı. Middleware bypass'ıydı. Aslında bu da e, Broken Authentication zafiyetiydi. Yani adam varsayılan olarak login işleminde, yani admin login sayfasında veya sizin e, Next nokta J S'te ya, e, yaptığınız bir login panelinde e, özel bir request'te özel bir header değeri ekleyip o header değeri sayesinde, o özel header değeri sayesinde ne yapıyordu? Middleware'i bypass ediyordu. Peki middleware bypass'ı neye sebep oluyordu? Ee, oturumu adam e, bypass ediyor. Yani direkt admin paneline erişiyordu. Çünkü e, authentication işlemini e, bu arkadaşlar mesela middleware'den yaptığın zaman, çünkü genelde de öyle oluyor ara katmanda, e, Ve middleware'de yaptığınız zaman bu işlemi ne oluyor? Adam böyle bir zafiyet bulduğu zaman ve middleware'i bypass ettiği zaman e, middleware'e yazdığınız pek çok kural e, bypass oluyordu. Hatta C O R S by, şey yapıyordu adam. C O R S diyorum ya. Content Security Policy'yi de bypass ediyordu. Niye? Çünkü o da middleware'e e, yazılmıştı. Ara katmana yazılmıştı. Yani kısacası bu da, lafı çok fazla uzatmayayım. E, bu da bence adam modemi söktü götürüyor olur arkadaşlar. Şimdi Business Logic zafiyeti. Şimdi Business Logic zafiyet e, nedir arkadaşlar? Kısaca ondan bahsedeyim. Business Logic iş mantığıyla alakalı. Yani bir web sitesinin, örneğin bir web sitesinde siz bir saat geçirmeniz gerekiyor. Ama sen bir şekilde bir, bir, bir yolunu bulup o sitede bir saat değil de bir on saat veya yirmi saat geçirirsen bu iş mantığıyla alakalı bir sorun olduğunu gösteriyor. Yani Business Logic e, zafiyet oluyor. Bu da tabii sitenin yapısına, durumuna, yani ne amaçla kullanıldığına göre değişir. E, Business Logic'i de ben e, açıkçası yani tabii bu güvenlik açıklıkları duruma göre çok kritik seviyede de olabilir ama ben bunu e, yüksek seviyeye koydum arkadaşlar. E, dediğim gibi çok ciddiye almayın. Ya amaç eğlence yani güzel video olsun diye ben böyle bir şey yaptım. Şimdi Command Injection. Arkadaşlar, Command Injection biliyorsunuz neydi? Biz bir şekilde diyelim bir input alanında ping gönderme işlemi var web sitesinde. Bu ping gönderme işlemi genelde nasıl yapılır? İşletim sisteminde komut çalıştırman gerekiyor. Ne yapıyor adam? Senden aldığı bir e, değere, örneğin Google nokta com, mesela buraya ping atıyor web sitesi. Buraya ping attığı zaman nasıl ping atıyor? İşletim sisteminde komut çalıştırarak. E, işletim sisteminde komut çalıştırmak demek, eğer bir şekilde farklı bir komut çalıştırabilirsen işletim sisteminde, örnek veriyorum bir L S gibi bir komut çalıştırabilirsen veya farklı bir komut çalıştırabilirsen bu çok riskli olur arkadaşlar. Bu yüzden bunu da adam modemi söktü götürüyor ya attım. C S R F. E, şimdi C S R F zafiyeti de yani bu da duruma bağlı. Çok kritik seviyede de olabilir. Bununla alakalı da video yapmıştım. Ben C S R F'i nereye atayım arkadaşlar? Bence C S R F'i bulacağım en iyi yer ortadır ya. Yani çok kritik C S R F olmadığı sürece genelde bu orta. Clickjacking. Şimdi clickjacking'i de biliyorsunuz. Bildiğiniz phishing saldırısı gibi bir şey. Ee, orijinal web sitesini iframe içine alıp kullanıcıyı kandırdığınız e, güvenlik açığı. Çok etkisi yüksek değil, düşük seviye. Ama bunun etkisinin yükseldiği zaman ne zaman oldu biliyor musunuz? MetaMask'ta çıkan bir güvenlik açığı vardı. Hatta size göstereyim. Bu güvenlik açığı arkadaşlar bakın yüz yirmi bin dolarlık. Zaten bu videoda da bahsetmişti arkadaş. Ee, Bu çok tehlikeli güvenlik açığıydı. Çünkü neden? E, sizin yaptığınız phishing para gönderme işleminde. Yani e, siteye iframe içine alıyordunuz ve o aldığınız iframe içinde e, para yani e, Bitcoin gönderme işlevi vardı ve insanları kandırıp kendinize Bitcoin atabildiğiniz e, tehlikede bir güvenlik açığıydı. Yani bu clickjacking'in top noktası. Hani e, bundan daha kritik olamaz. Gerçekten çok zekice bir strateji. Hatta bundan yüz yirmi bin dolar almış deniyor. E, bu güvenlik açığından. Bunu da okuyabilirsiniz, bu makaleyi. Çok çok güzel bir güvenlik açığı. Ama ben e, genel olarak yani e, clickjacking'ler düşük seviyede. Hani bu istisnai bir durumdu. Genel olarak düşük seviye algılanır arkadaşlar. Dependency Confusion. Şimdi Dependency Confusion'da e, bence adam modemi söktü götürüyor. Çünkü doğrudan doğrudan e, o sitede, yani o kurumda doğrudan kod deploy ediyorsunuz. Yani bu aşırı tehlikeli. Yani bir N P M paketi veya bir e, P H P paketi yüklüyorsunuz mesela. Daha sonra bu yüklediğiniz paket gidiyor doğrudan e, karşı taraftaki e, sisteme otomatik olarak e, indiriliyor. E, indirildiği zaman ne oluyor? Bu kod doğrudan o sistemde çalışıyor. Çok tehlikeli arkadaşlar. File Inclusion, evet. File Inclusion, L F I ve R F I. Bu da çok tehlikeli. Bu şu anda pek göremezsiniz. Ee, eskiden yani bu single page application sitelerde, şu anda modern web sitelerinde e, pek yok bu tarz güvenlik açıklıkları. Bu da doğrudan örneğin e, şey yapıyorsunuz. Mesela bir görsel yükleme işlevi var sitede, tamam mı? Sen görsel yüklemek yerine bir P H P dosyası yüklüyorsun. O P H P dosyası gidiyor mesela örneğin image klasörü içerisinde bir şekilde kendini orada var ediyor ve çalışıyor. E, bu da aslında e, yani o sitede kod çalıştırmak oluyor ve çok tehlikeli. Bu yüzden bunu da adam modemi söktü götürüyor'ya vereceğim. Şimdi I D O R. I D O R güvenlik açıklıkları var arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi I D O R'u ben nereye atayım? Kararsız kaldım. Yani bu da aslında e, duruma bağlı. Yani örneğin siz bir üyelikten çıkma işlemi yapıyorsunuz veya mesela örneğin bir sitede şeyiniz var. Bir aboneliğiniz var. Bu aboneliğinden, abonelikten çıkabilirsiniz. Yani size bir daha mail atmaz o site. Şimdi böyle bir I D O R bulursan, yani başka birine mail atmamasını sağlarsan bu kritik olmaz. Bu düşük seviye görülür. Ama sen bir şekilde e, kullanıcının örneğin faturasını falan okuyabilirsen kritik seviyeye çıkar. E, ama ben bunu da e, çok yükseğe koyacağım yani I D O R'u.
Yani siz bunu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben buraya koydum. Ee, Information Disclosure. Arkadaşlar, bu niye böyle yaptı anlamadım ama. Yani görseller normalde daha iyi gözüküyor ama burada biraz kötü oldu. Her neyse. Information Disclosure, bilgi ifşası. Şimdi burada da tabii hangi bilginin ifşa olduğuna bağlı. Örneğin Google Maps A P I Key'in ifşa olması hiçbir işe yaramaz. Ama bir Amazon A W S Secret Key'nin ifşa olması veya bir GitHub e, geçerli access token'ının ifşa olması bunu e, adam modemi söktürüyor, götürüyor ya götürür. Ama bence Information Disclosure, ben buna gene yüksek diyeceğim. Ee, yani yüksek, orta, biraz karışık ama ben gene bunu yükseğe koydum arkadaşlar. Open Redirect. Şimdi Open Redirect zafiyetleri de e, genelde bu Open Redirect en tehlikeli olduğu yer şeydir arkadaşlar. Ee, örneğin o, o authorization token'ının steal edebildiğinizde, mesela OAuth sisteminde sen bir şekilde e, bu redirect U R I parametresi var. O redirect U R I parametresine kendi web siteni yazıp eğer e, tabi implicit flow kullanıyorsa, e, Google OAuth servisi implicit flow kullanıyorsa ne olur? Doğrudan senin sitene e, kullanıcının access token'ını çalabilirsin. Bu o zaman çok tehlikeli olur. Ama normal e, çapta baktığınız zaman ben buna orta düşük seviye derim arkadaşlar. Bence orta düşük seviye. Ee, burada biraz şeyler tam belli olmuyor. Bu şey arkadaşlar, Path Traversal, Directory Traversal. Şimdi tabii bu da çok riskli olabilen bir güvenlik açığı. Yani özellikle başka güvenlik açıklıklarıyla bunu birleştirdiğiniz zaman çok aşırı tehlikeli olabiliyor. Dizin gezme, yani yol geçişi. Ee, onun için ben bunu şeye koyuyorum ya. Bunu yüksek seviye diyeceğim. Yüksek seviye diyeceğim. Race condition. Evet arkadaşlar, geldik kritik bir güvenlik açığına daha. Şimdi race condition da tabii e, duruma göre ama genelde kritik olur. Örneğin e, ödeme bypass'ı yapabilirsiniz race condition'la. Nasıl? Hemen açıklıyorum. Diyelim sizin e, örneğin bir ürün var. Ürünün fiyatı on bin lira, değil mi? Sen o ürünü sıfıra getirip satın alabiliyorsan burada bir mantık olarak ödeme bypass'ı yapmış olursun. Bu yüzden de ben race condition'ı çok yükseğe alacağım arkadaşlar. Geldik nereye? S Q L Injection. Bence S Q L Injection'da adam modemi söktü götürüyor. Bu da çok çok tehlikeli arkadaşlar. Yani bildiğin veri tabanını ele geçirdiğin bir durum. Ama şimdi S Q L Injection'da da şöyle, örneğin sadece blogların paylaşıldığı bir veri tabanını ele geçirirsen de etkisi çok yüksek olmaz bunun. Hani dediğim gibi buradaki güvenlik açıklıklarının açıklıkları duruma göre etkileri değişebiliyor. Hani e, net kararlar e, veremeyiz yani bunlara ama e- eğlenceli olsun diye, biraz öğretici olsun diye böyle bir video yaptım. Şimdi R C E, ya bunun hiçbir zaman düşüğü olmaz yani uzaktan kod çalıştırma. Yani Remote Code Execution en tehlikeli güvenlik açığı. Session Fixation. Şimdi bu da tehlikeli. Şöyle, siz mesela bir siteye giriş yaptınız. Siz siteye giriş yapmadan önceki session token'ınızla, yani o web sitesi bir session token e, rastgele üretiyor ve o ürettiği session token'ı login'den sonra da kullanıyor. O session token hep sana ait oluyor. Yani senin sadece o sitede bir tane session token'ın var ve o hep sana ait oluyor. Daha sonra sen sürekli o session token'ına giriş yapabiliyorsun. Eğer bu session token bir şekilde ele geçirilirse başka kişi de senin e, hesabına girebiliyor. Bu yüzden ben bunu e, orta seviyeye bırakıyorum. Session Fixation. Şimdi geldik Web Cache Poisoning'e arkadaşlar. Web Cache Poisoning'de bence e, çok yüksek seviye değerlendirebilir. E, ama tabii bu da duruma bağlı. Mesela ChatGPT'de çıkan bir güvenlik açığı vardı. E, adamın access token'ına hit ediyordunuz. Adamın access token'ına hit ettiğiniz zaman site oturum token'ını ön belleğe alıyor. Oturum token'ını ön belleğe alması ne demek? Ben sana bir request attırıyorum, tamam mı? Sen hit ediyorsun. Hit ettiğin yer ama senin access token'ını ön belleğe alıyor. Access token'ını ön belleğe aldığı için ben senin o hit ettiğin yerden, ön bellekten access token'ını steal edip e, hesabına girebiliyorum. Bu web cache poisoning'deki bence en tehlikeli güvenlik açığıydı. Hatta ChatGPT'de çıkmıştı yakın zamanda. Ben web cache poisoning'de işte DOS zafiyetleri vesaire de olabiliyor ama genel olarak tek başına çok değil de başka bir güvenlik açığıyla e, zincirlendiği zaman etkisi oldukça yüksek oluyor. Onun için ben bunu e, çok yüksek değil de yüksek seviyeye koyacağım. <clears throat> S S R F var arkadaşlar. S S R F'i de biliyorsunuzdur. E, kurumun iç yapısına sızdığınız bir güvenlik açığı. Yani bir şekilde e, sen bir U R L'den bir I P adresi veriyorsun veya bir e, kurumun iç yapısına ait bir localhost değeri verirsin. Mesela kurumun içine sızar. Bunda da mesela genelde Amazon A W S e, Secret tokenlarını falan çalabilirsiniz. Yani S S R F çok fazla da kafanızı karıştırmayayım. Bence bu çok yüksek arkadaşlar. X S S. Şimdi bu biraz tartışmalı arkadaşlar. Yani X S S'in de biliyorsunuz türleri var. Yani Self X S S var, Stored X S S var, D O M X S S var, Blind X S S var, var da var. Ee, ama ben X S S'i bence yüksek seviyeye koyarım arkadaşlar. X S S'te yüksek seviye bir güvenlik açığı. X X E var. Biliyorsunuz bu da X M L güvenlik açığı. Ben bunu e, Modemi söktü götürüyor ya koyarım arkadaşlar. Kısacası video buraya kadardı. Biraz eğlenceli olsun dedim açıkçası. Siz de bu tier listi paylaşırım. Siz de kendinize göre bunu yaparsınız. Ee, yorumlarda kendiniz paylaşın. Ee, hangi güvenlik açığı nerede olmalı gibisinden vesaire. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.